Merhaba, nasılsınız? Şahane bir gün diliyorum hepinize. Bugün güzel bir konuyu anlatacağım. Kilomuz fazla diyelim. Kilomuzdan memnun değiliz. Kilomuzu vermek istiyoruz ama bir türlü başlayamıyoruz. Hep bir bahanemiz var. Ya bir işte sınavı bahane ediyoruz, ya bir toplantıyı bahane ediyoruz, ya bir artık seyahat edemiyoruz ama ya bir yere gideceğiz, işte bu hafta çok yoğunum diyorsunuz. Çocuklarınızla ilgili, eşinizle ilgili, arkadaşlarınızla ilgili, evinizle ilgili, evinizdeki kuşunuzla, kedinizle ilgili hep bir bahaneniz var ya da kendinizle ilgili işte bu hafta hastalığım geçsin de öyle başlayayım gibi gibi gibi. Bahaneyi sıralamaya başlarsak inanılmaz bahaneler olur tabii. Ama bir insanın diyet programına başlaması ve onu çok başarılı sürdürmesinin tam 5 yolu var. Eğer ben sizlerle bunu paylaşırsam ve siz de bunu hayatınıza sokarsanız bilin ki diyetinizin her gününde benim kulaklarımı çınlatarak keyifle devam edersiniz. Birinci yoldan başlıyorum hemen. Ne olursa olsun, ne koşulda olursak olalım. Yarın çok önemli bir toplantımız var diyelim. O gün akşam sabaha kadar çalışacağız diyelim. Veya ertesi gün, yani çok önemli, bizim hayatımızı ciddi anlamda etkileyecek günlük rutinimiz dışında bir fevkalade olayımız olsa bile biz eğer bir gün önceden ertesi gün yiyeceklerimizi organize edersek asla ve asla bunu ertelememiz için bir neden yoktur. Birincisi, ertelemekten vazgeçin. Ertelemekten hiçbir şey kazanmıyorsunuz. Sadece ulaşmak istediğiniz hedefi biraz daha uzaklaştırarak kendinizi daha çok mutsuz kılıyorsunuz. Ertelemekten vazgeçin. İkincisi, var olduğunuz durumla yüzleştiniz, ertelemekten vazgeçtiniz, planlama yapmaya başlayacaksınız. Planlamadan hiçbir şey gerçekten istediğimiz şekilde sonuçlanmaz. Ne demek planlamak? Diyelim ki bir haftalık bir programa başlayacaksınız önünüzde ve bu bir haftalık süreci sürekli devam ettirerek ideal kilonuza kadar geleceksiniz. O zaman planlamanızda bu bir haftalık sürecin alışverişi, depolanması, pişirilmesi ve sizinle beraber nasıl yiyeceğinizle ilgili her türlü detayın olması gerekiyor. Yani siz ertelemediniz, planladınız durumla yüzleştikten sonra Ve o planlamanızda aldınız listenizi, bir haftalık listenizi, evinizde var olan olmayanları çıkarttınız. Bunun için kendinize mutlaka bir 20 dakika ayırıyorsunuz. Yani diyete başlayacağınız günün bir gün öncesinde planlama için 20 dakika inanın çok yeterli oluyor. Bunun için de alışveriş listenizin oluşturulması, nasıl pişireceğiniz, o pişirdiklerinizi nasıl götüreceğinizle ilgili. Gelelim üçüncüye. Üçüncüsü uygulama. Bizim elimizde güzel bir planlama varsa ve o gün yiyeceğimiz yiyeceğin neler olduğunu biliyorsak, nasıl taşıyacağımız, ne şekilde tüketeceğimizle ilgili de bilgi varsa sorun yok. İşte bu uygulamadaki sabotajları çok çok iyi görüp sizin kendinize bu sabotajlarla ilgili olumlu motivasyonlar iletmeniz gerekiyor. Bu olumlu motivasyonlar şöyle. Diyelim ki sabah kahvaltınız o gün yulaflı, yoğurtlu bir kahvaltı. Hazırladınız, yediniz. Öğlen yemeğiniz zeytinyağlı pırasa diyelim. Aldınız yanınıza. O gün onu yiyeceğiniz ortam, gittiniz ofisinize, gayet işte maskenizle, sosyal mesafenizle bir toplantınız var. O toplantıya geldiği anda insanlar işte sandviç getirmişler. Hadi burada sandviç yiyelim, şu anda bunu yemeyeyim şeklinde bir şey geldiği anda siz onların karşısında uygulamadaki iradenizle ve ben asla vazgeçmeyeceğim, bugün benim menüm bu, bu şekilde ilerleyeceğim şeklinde vereceğiniz cevapla bir sonraki aşamada kendinizi çok daha mutlu hissedeceksiniz. Çünkü planlayarak, vazgeçmeyerek ve ertelemeyerek ve uygulayarak diyeti sürdürmenin ve diyeti hayatınıza geçirmenin en önemli aşamalarını neredeyse tamamlamış olursunuz. Bir sonraki aşamamız kontrol. Şimdi kendiniz ne yaptınız? Önce özellikle bunları tekrarlıyorum ki hep aklınıza kalsın diye ertelemediniz. Ondan sonra planladınız, sonra uyguladınız ve bunu kontrol etmeniz lazım. Şimdi kontrol etmek ne demek? Biz deriz ki herkese haftada bir kere tartılın, aç karnına, giysisiz ve küçük tuvaletinizi yaptıktan sonra. Ama bazı danışanlarım yılların tecrübesiyle biliyorum ki bu tartılma işlemini haftada bir falan değil, günde bazen iki kereye bile çıkartabilirler. Eğer siz Çelik bir yüreğe sahipseniz gün içindeki dalgalanmalarınız, işte o günkü hava durumu, yediğiniz besine karşı intoleransınızın sizde yansıtacağı karşılığı görmeye dayanabiliyorsanız hiç problem yok. İstiyorsanız günde 3 kere tartılın. Ama sağlıklı olan böyle bir sürece başladığınızda aç karnına her sabah giysisiz ve küçük tuvaletinizden sonra bir kere tartılmanızdır. Bunu isterseniz gün aşırı da yapabilirsiniz, isterseniz bir haftalık süreçte her sabah yapabilirsiniz. Ama bilin ki bu ölçümlemenin dışında bel çevreniz ve iki bacağınızı kapattığınızda basen çevrenizdeki değişiklikler de sizin kontrol unsurlarınızın içine girmelidir. Eğer herhangi bir şekilde bundan yüksünmeyecekseniz gün içinde yediklerinizi not almak ve bunları diğer listenizde karşılaştırmak da çok güzel kontrol sistemi içinde bir başka sistemdir. Ama bu tamamıyla sizin isteğinize kalmış. Mesela ben sağlıklı beslendiğim süreçte, diyet dememeye çalışıyorum, diyet yaptığım süreçte ya da kendime bir tane güzel kontrol listesi hazırlarım. O gün yediklerim, ne kadar spor yapmışım, ne kadar tuvalete çıkmışım, ne kadar su içmişim, ne kadar uyumuşum. Bunu kontrol ettiğim zaman kendimi daha mutlu, daha huzurlu hissediyorum. Ve son aşama, ödüllendirme. Ben hep şu cümleyi söylerim, zahmetsiz rahmet olmaz cümlesi. Biz bir amaçla yola çıktığımızda o amacın sonunda eğer siz istikrarlı, vazgeçmeden, ertelemeden, planlayarak, doğru uygulayarak, kendinizi kontrol ederek ve zaman zaman motivasyonunuzu hep yenileyerek yolunuza devam ederseniz sonuçta mutlaka istediğiniz noktaya ulaşırsınız. İstediğimiz noktaya ulaşmanın altyapısında istikrarlı devamlılık da sürdürülmek de çok çok önemlidir. Bunu da hiçbir zaman unutmayın. İşte burada ödülünüz şu olmalı bence. Diyelim ki kendinize bir tarih koydunuz ve o tarihe kadar da bir kilo hedefi koydunuz. İşte ben diyelim ki 14 Şubat'ta 52 kilo olacağım dediniz. İşte o tarihte 52 kilo olduğunuzda ödülünüz sizin bir yiyeceği çok fazla yemek şeklinde olmamalı. Veya ödülünüz işte uzun süredir hayatınızdan çıkarttığınız bir yiyeceği tekrar hayatınıza sokmak şeklinde olmamalı. Mesela ödülünüz ne olmalı biliyor musunuz? Bir bisiklet almalısınız. Bir bisiklete binip daha çok hareketli hale gelmelisiniz. Veya Evinize bir mat almalısınız. Onun üstünde pilates hareketlerini yapmak için ya da online katılabileceğiniz bir programı hayatınıza sokmalısınız. İşte çok güzel bir su matarası almalısınız. Daha çok su içmenizi sizin destekleyecek. Yani insanın bu süreçte kendini ödüllendirme diye verdiği şeylerin diyet öncesi süreçte yaptığı ve kendine zarar verdiği bildiği şeylere tekrar ulaşmak olmadığını da hatırlatmak istiyorum sizlere. Aslında kişinin kendisine yapacağı en güzel şey nedir biliyor musunuz? Sağlıklı yaşama adım atması ve bunu sürdürülebilir bir sistemle hayatının içinde tutmasıdır. Ben sizin yerinizde olsam hiç vazgeçmeden, hiç ertelemeden hemen başlarım. Çünkü bilin ki istediğiniz giysileri giydiğinizde, daha enerjik ve sağlıklı olduğunuzda, hayata yepyeni bir kendinizle, yepyeni bir senle başladığınızda yaşam çok daha güzel geliyor. Hele de şu zor günlerde, hele de şu hepimizin Covid yorgunluğunu yaşadığımız günlerde. Sizleri seviyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.